otuz Mart iki bin yirmi üç, ben Sami Tekcan, kanala hoş geldiniz. Enteresan bir günü geride bıraktık. Neden böyle diyorum? Akfen Yenilenebilir Enerji A Ş'nin işlem hacminde bugün Borsa İstanbul'da birinci olduğunu görüyoruz ve neredeyse altı milyar lira, eski parayla altı katrilyona yakın bir günlük işlem hacmi var. Peki nedir bu hisse diye baktığımızda yeni bir halka arz olduğunu hepimiz biliyoruz. Yaklaşık on liradan piyasaya sürülmüştü. Piyasaya girdiği tarihte zaten çok yakın bir tarih, on beş on altı Mart gibi. Bakın burada benim, e, sinirimi bozan durum şu. Tabii ki de bunun sebebi yapmış olduğu yatırım ve almış olduğu borçlar, e, yatırım amaçlı. Net gelirinin eksi beş yüz kırk beş hatta eksi beş yüz kırk altı milyon lira olması son çeyreklikte. iki bin yirmi ikinin Aralık çeyrek, e, verilerine baktığımızda finansal tablolarına gelir olarak beş yüz altmış altı milyon, e, net gelir olarak eksi beş yüz kırk beş milyondan daha fazla bir, e, zarar yazdığını görüyoruz. Peki bunun sebebi nedir Sami dediğinizi duyar gibiyim. Kullanmış olduğu bir milyar T L'lik bir borçla alakalı ki bu şekilde görünüyor. E, peki sinirli olduğumuz şey nedir? Tam anlatamadık. Yani bizim borsamızdaki küçük yatırımcının ve orta ölçekli yatırımcının, e, bu tarz hisselerin peşinde koşuyor olması, artık gerçekten devletin, S P K'nın bir şeylere el atıyor olması lazım. E, ya da bizim milletimizin aklını başına alması lazım. Borsa kumarhaneye döndü. Ama borsa kumarhane falan değil. Ya da borsa kumarhane de değildi. Hala Türk Hava Yolları, Aselsan, Akbank, Yapı Kredi, e, Sasa, Hektaş vesaire bunların büyük bir çoğunluğu kumar falan değil. E, Zoren mesela, bununla konuşabiliriz. Ama bizim milletimiz neyin peşinde koşuyor? Bizim milletimiz bunun peşinde koşuyor. Bugün, e, işlem hacmi, e, olarak birinci sırada Akfen Yenilenebilir Enerji A Ş yani A K F Y E'yi görüyoruz. altı milyar liraya yakın bir işlem hacmiyle. İkinci kim biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. İşlem hacminde ikinci olan Türkiye İş Bankası. Evet, Türkiye İş Bankası hissesi işlem hacminde ikinci oluyor ve neredeyse yarısı kadar bir işlem hacmi yapabiliyor. E, çünkü hepimiz, yani ben kendim değil de tabii ki halka arzların, e, takıntılı olduğu bir dönemde yaşadığımız için üç virgül altı milyar liralık bir işlem hacmini yakalayabiliyor. Koskoca Türkiye İş Bankası neredeyse daha dün, e, diyebileceğimiz, yani daha dün piyasaya gelmiş olan Akfen'e yeniliyor ve neredeyse ikiye katlıyor. Şimdi üçüncü sırada kim var biliyor musunuz? Yakından tanıdığınız Astor var. Astor da bugün elli üç virgül altmışla kapattı. Yine Astor'un da sektörü enerji. E, zaten enerji şek-, sektörüne karşı bizim bir Türk yatırımcının bir açlığı var anlayamadığım bir şekilde.
E, Türk Hava Yolları dördüncü sırada iki virgül sekiz milyar liralık işlem hacmiyle koskoca Türk Hava Yolları sadece iki virgül sekiz milyar liralık bir işlem hacmine sebep olabiliyor bugün. E, ama e, <laughs> yani A K F Y'ye baktığınızda altı milyar lira. Yani gerçekten e, bu rakamlara baktığımda bir taraftan telefondan da e, verileri kontrol ediyorum. Sadece bilgisayar ekranı değil. Telefondan da bana e, yatırım aracı kurumlarının attığı mailler ve işte gelen e, özel fotoğraflar, bilgilere bakıyorum. Gün içi yapılanlar, alınanlar, satılanlar. E, küçük yatırımcı özellikle kafasını e, peynir ekmekle yemiş gibi sadece ama sadece e, bu şeylerle ilgileniyor. Yeni halka arzlarla. Ya amaç burada para kazanmak diyeceksiniz. Şimdi yorumlara gelecek, diyecek ki e, zaten adamın beş bin lirası var, on bin lirası var, yirmi bin neyse. E, amaç burada para kazanmak, bırak halka arzları kovalasın. Tamam da burası e, Borsa İstanbul değil artık Coin İstanbul, Kripto İstanbul oldu. Yani bu görüntüler çok normal değil. S P K'nın da artık buna bir el atması lazım. Bu halka arza, yani halka arz olan şirketlerin yüzde kaçı e, gerçekten bunu hak ediyor? Bu kadar yatırımcı desteğini hak ediyor. Ya da iyice mantık şeye döndü. Şirket iyiyse de kötüyse de girelim, alalım. E, altı taban, yedi taban, sekiz taban, e, tavan, pardon yanlış söyledim. yedi tavan, sekiz tavan ve daha sonra biz bu hisseyi satalım, hisseden para kazanalım, yolumuza bakalım, çorbamıza bakalım mantalitesinde ilerleyen bir Türk yatırımcısı var ve ne yazık ki bunun yüzde seksen beşi, yüzde doksanı böyle. E böyle bir durumda da tabii ki borsa kültürü olmaz, yatırımcı kültürü olmaz. E, burada S P K'nın devreye girmesi gerekiyor. Artık bunlara bir sınırlama getirmesi gerekiyor ve her kafasına esen şirketin e, ben e, ehe finansman istiyorum, borçlarımı kapatacağım, e, daha fazla borçlanayım, daha fazla yatırım yapayım bilmem ne. Ya elini kolunu sallayanın da artık girmemesi gerekiyor. Var olan şirketlerimizi Türk Hava Yolları gibi, Turkcell gibi, Sasa gibi, Aselsan gibi, Akbank gibi, Söke gibi ki Söke de yenilerden bir tanesi ama şirket olarak eski, BİM gibi mesela. Hani bunlarla biz yolumuza devam etmeliyiz. Mesela yeni halka arzlardan beğendiğim, hani diyeceksiniz ki hiç mi ya kardeşim eleştirdim bu kadar, yeni halka arzlardan beğendiğin hiç mi yok? Tabii ki de var. Yeni halka arz olup da beğendiğim şirketlerden biri Söke Değirmencilik Sanayi Ticaret A Ş. Bunu beğeniyoruz tabii ki de. Buna bir laf söylemiyoruz ama atıyorum on tane yeni halka arz oluyor. Ee, belki bir, belki iki tanesini beğenebiliyoruz. Yani açık söyleyeyim, e, enerji şirketlerinden de bir halka arz patlaması gördük ama hepsi çok çok iyi enerji şirketleri, çok çok iyi halka arzlar değil. Ama buradaki amaç tamamen işte para kazanalım, çorbamıza bakalım mantığı olduğu için yatırımcı değiliz. on günlük, on beş günlük düşünüyoruz. İşte, e, Amerikalı'nın farkı, Avrupalı'nın farkı burada çıkıyor. Adam on günlük, on beş günlük düşünmüyor. E biz de zaten bakın gel buraya, BIST yüz endekse baktığımız zaman on gün, on beş gün düşünen adamların hali ortada bu şekilde. E, Avrupalıya, Amerikalıya baktığında o adamlar altı ay, bir yıl, beş yıllık düşündüğü için minimum altı ay. İşte orta vade adamlar için orta vade bir yıl. Ben adama diyorum ki altı ay diyorum, orta vade diyorum. Hocam ne altı ay orta vadesi, çok uzun diyor. <laughs> Yani şaka değil, güldüğüme bakmayın, sinirden gülüyorum. Yani Türkiye'de altı ay orta vade diyorum ki olmadığını bildiğim halde. Yani altı ayın aslında orta vade olmadığını ben biliyorum. Ama bunu karşı tarafa söylediğimde hocam saçmalamayın ya, altı ay çok uzun bizim için diyor. E, bu şekilde de olursa e, bizim borsamızda, bizim ekonomimizde bu şekilde gidiyor. Çünkü kafa yapıları ortada. E, batıdaki adam bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık düşünüyor. Biz bu kadar kısa düşünüyoruz. E, BIST yüzde de ne yazık ki dört bin dokuz yüz puanın altında kapattık. Güzel bir görüntü değil, iyi bir görüntü değil. E, güven vermiyor bu şekilde kapanması. Bakalım yarın haftanın son günü. E, yarın haftanın son gününde dört bin dokuz yüz seksen puanın üstünde ancak kapanış sağlanabilirse, dört bin dokuz yüz seksenin üstünde kalıcı bir kapanış görebilirsek önümüzdeki hafta için olumlu konuşmaya devam edebiliriz. Aslında bizim ülkemizde borsanın, e, gerçekten şu anda fırlıyor olması lazım. Çünkü enflasyon, e, asgari ücrete gelen zam, emekliler, E Y T'liler, erken yaşta emekliliğe takılanların emekli olması, yani bir ton para dağıtıldı. Yapılan yardımlar, destekler, işte beğenelim, beğenmeyelim, destekleyelim, desteklemeyelim ki zaten benim, e, siyasi görüşümü çoğunluk biliyor. E, ama bu durumda olmamalı Borsa İstanbul BIST yüz. E, gelen yatırımcı genellikle ben çorbama bakarım mantığıyla geldiği için de biz bu durumdayız. Söylenilebilecek durum bundan ibaret. Şimdi BİM'i konuşalım. BİM yabancılar tarafından beğeniliyor. Hem J P Morgan hem de Q N B'nin yapmış olduğu yatırım danışmanlığı raporlarında, e, beğenildiği ve tut ya da al tavsiyelerini görüyoruz BİM'le ilgili. Yabancılar demek ki artık bu seçimlerle alakalı daha çok, e, yani muhalefetin kazanacağını, altılı masanın kazanacağını düşünüyorlar ki BİM'i al ya da tut diyorlar. Çünkü BİM zaten hem hükümetle hem de hükümetin ortağı olan M H P ile çok da iyi bir ilişkiye sahip değil. Ama baktığımızda BİM'le alakalı bu yabancı firmalar, gerek Katarlılar gerek Amerikalılar al ya da tut dediğine göre biraz da seçimlerin altılı masadan yana olacağını düşünüyorlar ki böyle bir yorum yapıyorlar. Kaldı ki ben bu yorumu bir hafta ya da beş gün öncesinde de söylemiştim. BİM'le ilgili eğer siyasi görüş, görüşünüze bağlı olarak, siyasi tahminlerinize bağlı olarak BİM'i alıp tutabilirsiniz, almaya devam edebilirsiniz ya da yok diyorsanız ki eğer, e, ben Erdoğan'ın tekrar kazanacağını düşünüyorum, o zaman BİM için çok da parlak, e, önümüzdeki ayların olmasını beklemiyoruz. Ya işte siyasetle ne alaka? Bir de en sevmediğim yorumcu tipi. Ya işte işle ilgili, karlılıkla ilgili. Ya masal anlatmayın. Yani e, lütfen BİM'in şu anda yüz kırk yedi lira olmasının sebebi bile siyasetle alakalı. Normalde BİM iki yüz liranın üstünde olabilecek bir kağıt ve yabancıların cayır cayır aldığı bir kağıt. Masal anlatmayın. Yok işte e, A K P kazansa bile, A K P devam etse bile işte BİM e, yine karlılığıyla devam eder, yükselmeye devam eder. Arkadaşım öyle bir dünya yok. Sen Türkiye'de yaşıyorsun. Siyaset olarak terse düştüğün zaman, siyaset olarak sen sevilmeyen adam olduğun zaman ağzınla kuş da tutsan, BİM de olsan, ne olursan ol yapabileceğin bir şey yok. Bakın ben size başka bir açıdan söyleyeyim. Türk Hava Yolları evet bu ülkenin gururu. Ee, ama ne yazık ki, ne yazık ki Türk Hava Yolları son zamanlarda A K P ile birlikte anılıyor ve işte A K P giderse Türk Hava Yolları kötü gider diye kulis e, dedikoduları var. Yani bugün Ankara'da da, İstanbul'da da, İzmir'de de, Adana'da da nerede bu finans sohbetine girecek olursanız olun ki çok şükür benim hem hocalarım hem de kendi yaşıtlarımdan finans öğrencileri ve mezunları Türkiye'nin her tarafında sohbet ettiğimde, konuştuğumda Türk Hava Yolları hisseleriyle alakalı artık A K P ile inanılmaz derecede köklü bir bağ olduğunu ve A K P'nin gidebilme ihtimaline karşılık da Türk Hava Yolları'ndan bir çıkış ya da giriş, yeni girişler olmaması ile ilgili. Bakın F K'sı üç virgül yirmi. Türk Hava Yolları euro ve dolar kazanan bir firma. Yani bunu atlıyoruz ama hani ismi Türk Hava Yolları olabilir ama e, geliri tamamen e, döviz kaynaklı ve çok ciddi döviz kaynaklı geliri olan bir firmadan bahsediyoruz ve bunu atlıyor çoğu insan. Türk Hava Yolları'nı e, bu dönemde beğenmiyorlar. Bunun sebebi e, son zamanlarda seçimin belirsizliği. Yoksa bir ayda Türk Hava Yolları'nın yüzde on sekiz değer kaybetmesinin akla, mantığa, temele, tekniğe yatkın bir yorumu yok. Türk Hava Yolları'nın son bir ayda eksi yüzde on yedi değil artı yüzde on yedi yazmış olması gerekiyordu. Burada yüz altmış yüz yetmişleri görmemiz gerekiyordu. Demek ki peki niye böyle? İşte e, bunu açıkla, teknikle temelle değil abi. Siyasetle ilgili. Bunun başka hiçbir izahatı yok. Yapmış olduğu karlılık ortada, işleri ortada, her şey ortada. Bunun açıklaması siyasettir abi. Burada yüz yetmiş değil de yüz yirmi biri görüyorsak demek ki yabancı yatırımcı lamıcımı yok. A K P'nin kazanabilme ihtimalinin zayıf olduğunu düşünüyor. Belki de bıyıklı yabancı dediğimiz, ki bıyıklı yabancı kime denir? Yurt dışında Türk olup çok ciddi parası olup yurt dışında ve yurt dışında yaşayan bu Türk abilerimiz, bıyıklı abilerimize bıyıklı yabancı diyoruz. E, Türk Hava Yolları'nı satmaya başladılar ki böyle de kulis bilgileri var. E, bir diğer yabancıların beğendiği bir banka, hem de hisse olarak da Yapı Kredi Bankası hissesi e, son altı aylık performansına da baktığımızda artık yavaş yavaş buralardan bir güç toplama, dokuz doksan dokuz virgül seksenlerden güç toplama durumunda olduğunu görüyoruz. Yine yabancıların da e, al tavsiyesi verdiği hisselerden bir tanesi Sasa, e, artık alınılabilir seviyelerde. Biliyorsunuz Sasa'nın e, şey grubu, fanatik taraftarları beni çok da sevmiyorlar, hoşlanmıyorlar ama e, Sasa bu seviyelerden artık e, toplanır. Sasa sonuçta seçimin sonucu ne olursa olsun, altılı masada olsa, A K P'de olsa Sasa şu an için artık bu seviyelerde ucuza yakın. Yani ucuz diye bağıramam. Sasa için bu seviye ucuz diye bağıramam ama mesela doksan doksan üç olsa o zaman ucuz diye bağırabilirdim Sasa için. Ama artık ucuza yakın seviyelerdeyiz Sasa ile alakalı. Buralardan yavaş yavaş almaya başlayabiliriz. Söke yine aynı şekilde beğendiğim, az önce söylediğim e, şekilde beğendiğim hisselerden biri. Yavaş yavaş bu seviyelerden on dört liralı fiyat seviyelerinden alınmaya başlanılabilir ve videonun başında söylediğimiz Akfen Yenilenebilir Enerji A Ş. Yani ben yorum yapmayı düşünmüyorum. Zaten küçük yatırımcı yorumunu yapmış durumda. Ee, yani Allah sonunuzu hayretsin. Başka da bir şey diyemiyorum. Çünkü e, bu adam ikinci oluyor ya. Düşünsenize bugün Türkiye İş Bankası hissesi neredeyse yarısı kadar işlem hacmi yapabiliyor ki koskoca Türk Hava Yolları yarısı kadar bile yapamıyor. Ee, bilmiyorum, bizim yatırımcıyı çözmek gerçekten çok zor, çok güç. Ee, biraz sitemkar bir video oldu ama e, bence artık e, bizim yatırımcılarımız bu videoyu böyle konuşmalara hak ediyor. Çünkü diğer arkadaşlar videolarında işte küçük yatırımcı şöyle iyi, küçük yatırımcı böyle iyi, iyi yapıyorsunuz, güzel yapıyorsunuz, almaya devam edin, e, halka arzlara girin, halka arzlara almaya devam edin. Böyle bir borsa yok abi. Bu borsa değil. Ee, siz başka bir şey yapıyorsunuz. Siz oyun oynuyorsunuz, yatırım yapmıyorsunuz. Yatırım bu şekilde yapılmaz diyorum ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.